Merhaba arkadaşlar. Ee, bu orkideyi biliyorsunuz. Daha önceleri Hale'nin orkidesinin saksı değişimini yapmıştım. Ama elimizde büyük saksı yoktu. Bu küçücük saksıyı yapmıştım. Ee, ve o uzun aylarca çok güzel, bakın iki tane dal çıkarmıştı. İki tane böyle güzel dal vardı. Değişik, devamlı açtı. Ha, dallarını kesmemiştim bunun. Şu orkidenin dallarını kesmiştim. Bunun dallarını kesmemiştim. Ee, tarçınlı suya koymuştum. Çok kısa sürede bunlar çiçeklenmişlerdi ve aylarca arkadaşlar, aylarca bunlar, bu küçücük saksının toprağı bunlara yeterli geldi. Ama şu anda değiştirmek istiyorum. Ee, mümkün olduğu kadar şu, şöyle bir şey elime geçti. <laughs> Bundan ben tavuk gübresi vermiştim değil mi geçen gün? Galiba o. Bunu altından ve yanlarından navize deldirdim. Bu matkapla çok kolay deliniyor. Öbürkü de oldu ama mümkün olduğunca bunda büyük bir saksıya alacağım. Daha büyük saksıda nasıl sonuç verir merak ediyorum. Şimdi de onu geçireceğim arkadaşlar. Ee, çok susuz kaldı orkide. Bugünlerde ben yoğunum. Şu orkidenin haline bakın. Çok çok susuz kaldı. Şuncağız gayet iyi şey yapıyor. Arada o su buldu galiba. Bu şey kalmış. Çok susuz kalmış. Tarçını suya batırdım, çıkardım. Şimdi e, bunu da büyük saksıya alalım ve önümüzdeki günlerde nasıl bir sonuç vereceğini arkadaşlar bekleyip göreceğiz.
Ne alttaki kovayı ters çevirsen sen.
Ee, bakın gene e, dallar kötü olmuş. Ee, ben bakımsız koydum bunu. Ama bakın cam var yani arkadaşlar. Bakın şurada bir tanesi sürgünü var. Çok bakımsız koydum yani. Bu genelde bahar aylarında ben işlerim çok fazla oluyor. Ee, orkidelere bakamadım. Birçok çiçeği arada unuttuğum oluyor. Ee, bunu yeniden bakım alıyoruz. Ve büyük saksıda deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım, çok büyük e, cam var. Her tarafında cam var.
Aslında su yaprağı da alsam mı?
Almayan da bırakasın, yaprak fotosentez sağlıyor ona.
Hmm. Gayet canlı arkadaşlar. Şimdi bunu yeni büyük saksıya aldığım zaman tarçınlı suda epeyce duracak. Ama naviz şey, <laughs> tarçınlı suyu küçük saksıya hazırlamışım.
O senin sorunun.
<laughs> Evet, benim sorunum. Bunu büyük saksıya alacağız. Bir, bir yolu.
Ya e, diğer işini bitir. Ona geldiğin zaman şunun içine koyuversin enginin içine suyu.
Ha, doğru. Evet. Evet, evet, evet. Şunu bir şekilde aslında biraz bir
Hmm.
e, tarçınlı su arkadaşlar gerçekten orkideler için hani derler ya biçilmiş kaftan. E, çok güzel verim alınıyor. Tarçın da ağaç kabuklarından olduğu için belki bunlar da ağaçların üzerinde ağaç kabuklarında yetişmeye alışkın oldukları için e, tarçın bunlara çok iyi geliyor. Geçen dönem değiştirdiğim zaman da ağaç e, tarçının içinde üç dört saat bekletmiştim. Yani saksısıyla beraber üç dört saat beklettikten sonra onları aldım ve arada tarçınlı su verdim. E, gerçekten muhteşem sonuçlar verdiler. Şu anda da büyük saksıyı alıyorum. Bakalım büyük saksıda nasıl bir sonuç verecek. E, bu ağaç kabuklarımı da yine atmıyorum arkadaşlar. Hepsini değerlendiriyorum. Bu boş saksıyı da naviz aşağıya. Ha, şeyimi gene toprağımı kendim hazırladım arkadaşlar. Bakın e, Nuray komşumdan getirdiğim o çam kabuklarını burada bir videoda göstermiştim. Onları şu anda lazım olduğu zaman hemen oradan getirdim. E, taşla dövüyorum bu kabukları. Bakın taşla dövüyorum dövüyorum. Bana çok güzel toprak oluyor. Güneşte uzun süre güneşte kaldığı için şey oluyor. Yani güneşten besinini alıyor. Ölmesi gereken, güneşte ölmesi gereken zararlı şeyler canlılar da ölüyor. E, Bence çok iyi oluyor galiba. Şimdi bunu bir dikeyim. Sonra o şeyin tarçınlı suyun içinde epeyce durduracağım. Büyük saksıda nasıl olur merak ediyorum.
Peki o yap, bu hazırladığın harcı tarçını suyun içinde beklesen de şimdi bir süzekten süzüyorsan daha iyi olmaz mıydı?
Ama kökü de tarçının suyun içine durması gerekiyor. Kökle
E tamam, kökü ayrıca onun içine batırırsın şimdi. Olur geçer.
şu topraktan da azıcık vereceğim arkadaşlar. Ee, eski toprağından değil de çiçek topraklarından varmış biraz buralarda. Biraz da ondan. Bir, bir tanıdığımdan duymuştum, o orkideler büyük saksılarda çok daha verimli oluyor diye. Ben bunu denemek istedim arkadaşlar. Bir süredir de yani işin doğrusu bakamadım. Orkidelere bakamadım. Bahçede işlerim var, düğün dernekti, köydü derken benim orkideler bakımsız kalıyor. Orkideleri sulaması, bir su hazırlayıp da içine koyuyoruz ya. Hadi sardunyaları getiriyorum, hortumu tutuyorum arkadaşlar, sulanıp gidiyorlar. Ama orkidelerin sulamasını öyle yapamadığım için onlar hep kalıyorlar. Ama şimdi denemiş olacağız. Bakalım büyük saksıda orkide nasıl e, olacak? E, <laughs> daha işte senin dediğin gibi şeyde bu kötü toprakları
Yani ötekini de hazırla. Ötekini de hazırla.
heh,
Ötekini de hazırla. Dikimini değiştir, saksını değiştir. Ondan sonra e şu, şu beyaz açılmış olan.
değiştirdim ya. Diktim ya. Onu ellemeyeceğim. O gayet güzel.
E peki öbür tarafta küçük var bak bir de.
O da değişti, o da duracak. Bunun baksana gelişimini gayet güzel duruyor ama şey bunu şuralardan birkaç tane daha deli vereceğim. Böyle bitki içindeki bak arkadaşlar çok güzel gelişimi devam ediyor bunun. Bunun gelişimi iyi. Ee, şuralardaki şeyler yalnız buralardan üç dört tane de buradan şey yapalım. Gelişimi güzel. Sadece şu açıp da geçmiş olan şeyini alacağım.
Tamam, ben çıkartıvereyim onu.
Sonra yine ayarlarız. Bir de şey yapalım onu. Orkidelerin görünüşleri muhteşem arkadaşlar ve aylarca geçmiyorlar ya çiçekleri. Hani salona girdiğim zaman e, bakıyorum öyle dalgın dalgın onları izliyorum. Sardunyalar da çok güzel ama e, orkide daha muhteşem bir çiçek. Şimdi ben bunu şey yapayım da burada aksın, akarsa
Akarsa alttaki şey akmayacak mı?
evet oradan şeyini alsın. Tabanı orada birikecek ya.
Şuradan da dökeyim. Sağlıklı yaşa. Ters çevirmediğim için. <laughs> İçinde onun da toprak var. Ee, bunu daha önceki, daha sonraki çekimlerde adım adım sizlere belki de gösterebilirim arkadaşlar. Hani Difenbahya'yı geçen de gösterdim. yedi sekiz ay sonra diktiğimden yedi sekiz ay sonra gösterdim. Çok güzel olarak gelişme, gelişiyordu. Gösterdim. Bunu da zamanla diğer çiçekleri dikerken, ekerken e, bunun da büyük saksıda nasıl geliştiğini sizlere gösterebilirim arkadaşlar. E, şimdi onu büyük saksıya aldık. Epeyce bir burada kalacak bu. E, diğer çiçekleri de şey yapacağım. Bu tarçınlı suda sulayacağım. Daha sonra bu tarçınlı suyu e, kohleralara vereceğim. Kalan sularını da kohleralara vereyim. E, bütün çiçeklere ne kadar şifalı olduğunu ben artık, artık şey gördüm yaşayarak. Tarçınlı suyun çiçeklere çok fayda ettiğini arkadaşlar gördüm. Ters çevirmezsem <laughs> böyle olur yani. Sardunyalarım arkadaşlar her gün biraz daha gelişiyorlar. Güzelleşiyorlar, kat kat açıyorlar. Ee, şuradan bakın şöyle sardunyalar. Burası sardunya bahçesi oldu. Gayet güzel gelişiyorlar. Öbür tarafta henüz öbür balkonda, mutfak balkonunda hala istediğim şeyi sağlayamadım. Ee, neydi Navis? İstediğim durumu henüz sağlayamadım. Aşağıda çiçek saksılarım var. Büyük büyük onlar çiçekler büyüyorlar. İşte tavuk gübresi verdim. Yolun kenarında onlar bekliyorlar. E, büyüyorlar. Biber var. E, bizim asker çiçeği dediğimiz çiçek var. E, kadife çiçekleri var. Başka başka çiçekler var. Bak koyun sürüsü geliyor. Şimdi oradan
İndir onu.
İnşallah koyun sürüsü geçiyor. Benim de kenarda arkadaşlar yol kenarında çiçeklerim var. Güneşini daha iyi alsınlar diyerekten yol kenarına koydum. Ee, şimdi çok büyük bir koyun sürüsü geçiyor. <laughs> Tamam, geçti.
E, sahipleri başında geçtiler. E, güneşini bahçeye aldıklarım, bizim bahçede ağaç çok fazla olduğu için güneşini çok alamıyorlar. Yolun kenarına koydum ki öğleye kadar güneşlerini çok iyi alıyorlar ve çok hızlı bir şekilde gelişmeye başlıyor çiçekler. Ama arada koyun sürüleri geliyor, bazen inekler falan geliyor. E, bizde olmayınca sahibi de neresinden şey yapsın? Bir ucundan geliyor, bir ucundan gidiyor. Koyun sürüsünün bir tarafında gidiyor ama arkadaki koyunları, öndeki koyunları görmüyorlar. Sonra çiçekleri yiyebiliyorlar arkadaşlar. Köy yerinde oturuyoruz. Köy yerinde oturuyoruz. Bunlar olağan şeyler yani. Kızmıyorum, asla kızmıyorum. Yenirse, geçen de bizim asker çiçeğini size bir ara göstereyim. Asker çiçeğini, kafasını birkaç tanesini koyunlar koparmış. Şimdi o koparılan e, çiçeğin kenarlarından bir sürü dal çıkmış. Ben o zaman şöyle diyorum. Her şerde bir hayır vardır. Kopan çiçeğin, kafası koparılan çiçeğin yanlarından bir tane de bir sürü kollar çıkmış. O benim için daha iyi oldu dedim. <laughs> Her şerde bir hayır var diyerekten geçiştirdik. Olaya bakış açımız çok daha güzel gelişiyor diyerekten oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ha, bizlere abone olmayı, ilk defa izliyorsanız bizlere abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Ee, başkalarının e, şeylerini, yorumlarını beğenirseniz daha çok biz e, öne çıkabiliriz. Lütfen başkalarının yorumlarını da beğenmeyi unutmayalım. Allah'a emanet olun. Huzurlu, mutlu olun. Hoşça kalın.